Kanal 32 Tarım Haberlerinden merhabalar efendim. Günün gelişen olaylarının ardından tarımdaki gelişmelerle yeniden birlikteyiz. Bültenimiz Isparta Ticaret Borsası'nın katkılarıyla hazırlanıyor. Şimdi de tarım haberleri. Sevgili izleyiciler, Isparta'da ayçiçeği üretimi artıyor. Evet, kentteki ayçiçeği ekim alanı Tarım ve Orman Bakanlığı'nca verilen tohum desteğiyle 1830 dekara yükseldi. Detaylar haberimizde. Isparta'da üreticiye destek sağlanıyor. Ayçiçeği üretimi artıyor. Isparta'da 2021 yılında 356 dekar alanda ekimi yapılan ayçiçeğinin üretimi sağlanan teşvikle artış gösteriyor. Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada, Isparta'da ayçiçeğine bakanlık teşvikiyle ilginin arttığı belirtildi. Ayçiçeği tohumuna %50 hibe desteğinin bulunduğuna işaret edilen açıklamada, bu desteklerle geniş tarım alanına sahip kentte ayçiçeği ekiminin 1830 dekara yükseldiği kaydedildi. Tarım ve Orman İl Müdürlüğü Isparta'daki 155 çiftçiye 1518 kilogram ayçiçeği tohumu dağıttı. Dağıtımı yapılan tohumla birlikte en çok kent merkeziyle Keçiborlu, Yalvaç ve Gönen ilçelerinde ayçiçeği ekimi yapıldı. Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu, Türkiye'nin tarımda önemli bir kenti olan Isparta'da yaş sebze ve meyve sektörüne önemli destek sağladı sevgili izleyiciler. TKDK'nın desteğiyle Isparta'ya 32 yeni soğuk hava deposu, 21 elma ve 2 kiraz paketleme tesisi kuruldu.
Avrupa Birliği fonlarını yatırımcılarla buluşturan Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu, Isparta'ya yatırım ve hayvancılık başta olmak üzere 16 farklı sektörde önemli destekler sağladı. Sağlanan desteklerin başında ise Isparta'nın ihracattaki en güçlü sektörlerinden biri yaş meyve ve sebze geliyor. Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu aracılığıyla yaş sebze ve meyve sektörüne depolama, paketleme ve işleme yatırımlarında %50 oranında hibe desteği sağlandı. Yaş sebze meyve işleme, paketleme ve tasniflemede en çok hibe ödeyen ilin Isparta olduğunu söyleyen Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Isparta İl Koordinatörü Profesör Doktor Süleyman Gülcü, destekledikleri 104 projenin toplam yatırım tutarının 370 milyon lira olduğunu kaydetti.
Bir meyve sebze sektöründe işleme, paketleme, işte meyve tasnifleme konusunda Türkiye'de en çok hibe ödeyen il Isparta oldu. 104 projeyi destekledik meyve sebze sektörüyle ilgili. 180 milyon liralık bir hibe ödemesi gerçekleştirdik yatırımcılarımıza ve bu hibe karşılığında da yaklaşık 370 milyon liralık bir yatırım gerçekleşti. 32 yeni soğuk hava deposu kurduk. Bu 32 yeni soğuk hava deposunun depolama kapasitesi 110 bin ton. Yani eski depolara ilaveten Avrupa Birliği standartlarında son teknolojiye sahip atmosfer kontrollü 110 bin ton kapasiteli soğuk hava depomuz TKDK destekleriyle Isparta'ya kazandırılmış oldu. Bunun yanında özellikle ihracat açısından önemli olan yaklaşık 21 elma paketleme tesisi kurduk bu depolara. Bu da çok önemli. Normal üreticilerin ya da iş insanlarının kolayca ucuza alabilecekleri makineler değil bu depolama, tasnifleme makineleri, paketleme makineleri ve ihracat açısından çok önemli. Çünkü dünyanın değişik ülkelerinde farklı özelliklere sahip ürünler talep ediliyor. Örneğin Uzak Doğu ülkelerinde küçük boyutlu elmalar, Avrupa Birliği ülkelerinde, Kuzey Avrupa ülkelerinde büyük boyutlu elmalar daha çok tercih ediliyor. Ve bu tesislerde siz istediğiniz şekilde ürününüzü rengine göre, kalitesine göre, büyüklüğüne göre sınıflandırarak ihraç etme, satma, pazarlama imkanına sahip oluyorsunuz. Bu açıdan çok önemli.
Isparta'da 21 elma paketleme tesisinin yanı sıra 2 kiraz paketleme tesisinin de kurulduğuna dikkat çeken Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu İl Koordinatörü Profesör Doktor Gülcü, Türkiye'nin değişik illerinden kirazlar Isparta'da işlenerek Avrupa'nın çeşitli ülkelerine ihraç ediliyor dedi.
İki tane de kiraz paketleme tesisi kurduk Isparta'ya TKDK hibe destekleriyle. Bu kiraz paketleme tesislerinde de Türkiye'nin hemen hemen her yerinden kirazın başladığı, ülkemizde çıktığı ilk dönemden son döneme kadar, bitene kadar Türkiye'nin değişik illerinden, Kayseri'den, Erzurum'dan, İzmir'den, Manisa'dan, Isparta'nın kendi kirazı dahil Afyon'dan kirazlar Isparta'ya geliyor. Bu tesislerde işleniyor, paketleniyor ve Avrupa'nın değişik ülkelerine, İngiltere, Fransa başta olmak üzere ihraç ediliyor. Ve çok sayıda da kadınımız bu paketleme tesislerinde iş imkanı buluyorlar. Bunun yanı sıra 3 meyve sebze kurutma tesisi TKDK destekleriyle yine Isparta'da hayata geçti. Bir tane de elma suyu paketleme tesisini hayata geçirmiş olduk. İPARD 1 ve İPARD 2 destek programı süresince 49 depoya da, soğuk hava deposuna da en büyük ihtiyaçları olan güneş enerji sistemlerini kurduk. Ve bu alanda 16,5 megawattlık bir üretim kapasitesi, enerji üretim kapasitesi oluşturduk TKDK destekleriyle. TKDK biliyorsunuz özellikle yenilenebilir enerji kaynaklarının yapılan yatırımlarda en çok destek veren kurumların başında geliyor.
Bazı ticaret borsalarında işlem gören günlük fiyatlarla devam edelim. Türkiye'de toptancı hallerindeki en az ve en çok işlem gören fiyatlar şu şekildedir. İstanbul Toptancı halinde papaz eriğin kilosu 60 lirayla 70 lira arasında. Birinci kalite karpuzun kilosu 8 lirayla 12 lira arasında. Kayısının kilosu 50 lirayla 60 lira arasında. Kirazın kilosu 40 lirayla 80 lira arasında. Şeftalinin kilosu 20 lirayla 35 lira arasında. Domatesin kilosu 15 lirayla 17 lira arasında işlem görmüştür. Bursa Toptancı halinde ise papaz eriğin kilosu 20 lirayla 30 lira arasında. Karpuzun kilosu 3 lirayla 15 lira arasında. Kirazın kilosu 9 lirayla 50 lira arasında. Şekerpare kayısının kilosu 10 lirayla 80 lira arasında. Şeftalinin kilosu 8 lirayla 30 lira arasında. Domatesin kilosu 5 lirayla 35 lira arasında işlem görmüştür. Antalya Toptancı halinde ise Angelika eriğin kilosu 20 lirayla 40 lira arasında. Karpuzun kilosu 8 lirayla 12,5 lira arasında. Kayısının kilosu 30 lirayla 65 lira arasında. Şeftalinin kilosu 15 lirayla 35 lira arasında. Domatesin kilosu 12 lirayla 19 lira arasında işlem görmüştür. Bazı ticaret borsalarında ise canlı hayvan ve et ortalama fiyatları şu şekilde gerçekleşti. Isparta Ticaret Borsası'nda karkas dana etinin kilosu 231,70 lirayla 233,70 lira arasında. Karkas kuzu etinin kilosu 210 liradan işlem gördü. İstanbul Ticaret Borsası'nda karkas dana etinin kilosu 200 lirayla 237,15 lira arasında işlem gördü. Bazı borsalardaki hububat fiyatları ise en az ve en çok olmak üzere şu şekilde işlem gördü. Isparta Ticaret Borsası'nda buğdayın kilosu 6,90 lirayla 8,35 liradan işlem gördü. Eskişehir Ticaret Borsası'nda ise ikinci derece kırmızı sert buğdayın kilosu 8,591 liradan, ikinci derece arpanın kilosu 4,451 lirayla 4,650 lira arasında işlem gördü. Polatlı Ticaret Borsası'nda ise ikinci derece beyaz arpanın kilosu 5,410 lirayla 5,985 lira arasında işlem gördü. Konya Ticaret Borsası'nda ise ikinci derece durum buğdayının kilosu 8,465 lirayla 9,402 lira arasında. Üçüncü derece beyaz sert buğdayın kilosu 7,057 lirayla 7,725 lira arasında. İkinci derece kırmızı sert buğdayın kilosu 8,101 lirayla 8,202 lira arasında. İkinci derece beyaz arpanın kilosu 5,801 lirayla 7 lira arasında işlem görmüştür.
Bugün de tarım bültenimize yansıyan gelişmeleri sizlerle paylaşmış olduk efendim. Yarın yine aynı saatlerde bu ekranlarda tekrar birlikte olalım. Her şey dilediğinizce olsun. Hoşçakalın.
Gül yağı, doğanın bize bahşettiği sağlık ve güzellik. Doğal ve gerçek gül yağı öylesine kıymetli ki sahtesi de çok, taklidi de. Peki gerçek gül yağını diğerlerinden nasıl ayırt edebiliriz? Gül yağının ne kadar saf olduğunu ve gül çiçeklerinin ne kadar doğru bir şekilde işlendiğini anlamak farklı bir uzmanlığı gerektirir. Bu yüzden başka maddelerle karıştırılmış gül yağı ürünlerinin hangi oranda hangi yağlarla seyreltildiğini bilmek tüketici açısından mümkün değildir. O halde gerçek Isparta gül yağını aldığımızdan nasıl emin olabiliriz? Türkiye'de gerçek gül yağı, Isparta Ticaret Borsası'nın başvurusu üzerine Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından 2019 yılında 421 tescil numarasıyla koruma altına alınmıştır. Bu yüzden alacağınız Isparta gül yağının gerçek olup olmadığını bilmek artık çok kolay. Eğer etiketinde veya ambalajında bu logolar varsa içiniz rahat olsun. Bu gül yağı doğal ve gerçektir. Gerçek Isparta gül yağı için bu logolara sahip ürünleri tercih edin. Isparta Ticaret Borsası.